Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Böyle bir mekanda bulunmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalık ve bu ayrıcalığı Türkiye'mle buluşturduğunuz için sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O kadar uzun yıllar var ki, hatta nesiller var ki 1938'lerde başlayan koşturmaca yılların tecrübesiyle, ki bu 80 yıl ediyor, dile kolay geliyor ama gerçekten çok önemli yıllar ve yıl 2018 bizlerlesiniz.
Doğru.
Yürekten diliyoruz ki nice nesiller boyu bizlerle kalın.
Sağ olun bu güzel dilekleriniz için. Biz rahmetli Ziya Aksu dedem 1938 yılında Türkiye'de ilk protez göz merkezini kuran kişidir. Biz de onun bu kurduğu, bize devrettiği bayrağı elimizden geldiğince devam ettirmeye çalışıyoruz. Şu an evet tam 80. senesi oldu bu sene. Üçüncü kuşak. Dede, baba, ben üçüncü kuşak olarak 80. senede protez göz yapmaya, hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince çalışıyoruz.
Süpersiniz. Biz de var olan kalitenizle, güveninizle, müşteri memnuniyetinizle nice yıllar boyu bizlerle olmanızı diliyoruz ve soruyoruz. Verdiğiniz hizmetler neler? Göz protezi deyince aklımıza neler gelmeli?
Şimdi göz protezi deyince insanlar hastalık olabiliyor, bir kaza sonucu olabiliyor. Gözlerini maalesef bir gözlerini kaybedebiliyorlar. Bazen maalesef ki iki gözlerini kaybedebiliyorlar. Gözler kaybedildikten sonra görüntü olarak artık kötü bir görüntü meydana getiriyor ve insanlar yani böyle toplum içerisinde dolaşmaya, o şekilde gezmeye, gençse belki eşini bulmaya, evlenmeye çekiniyor durumlar oluyor.
Gibi gibi.
Ve bu gibi bir güvensizlik oluyor ki aslında olmaması gerekiyor ama maalesef öyle oluyor.
Bir güvensizlik oluyor değil mi?
Ve aynı bir görüntüye sahip olmak istiyor. Çünkü o yapılan protezler evet ilk önce şu şekilde eviscerasyon ve enükleasyonla o görmeyen göz, yaralanmış göz operasyonuna alınıyor.
Birebir değil mi?
Alındıktan sonra 3 hafta 4 hafta boyunca bir iyileşme süreci, ödemin inme süreci geçiriliyor. Ve 4 hafta sonunda bizim hastamızın rahatsız olan gözünün kalıbını alabileceğimiz zamana gelmiş oluyor. 3 hafta 4 hafta sonra biz birebir yuvanın kalıbını özel jelimizle alıyoruz. Hastamızın yanında irisini renklendiriyoruz. Ve 3-4 gün içerisinde de kişiye özel olarak yapıp Tamamıyla öbür kendi sağlam gözüne senkronize bir şekilde, hareketli bir şekilde olmasını sağlayıp 3-4 gün içerisinde de hastamıza teslim ediyoruz. İnanın yapılan gözler bakıldığı zaman bazen hastalarımız diyor ki ya diyor ben göz doktoruna gittim. Kontrole gittim. Hani protezli gözüm bile anlamadılar. Hani onu bile muayene etmeye çalıştılar diyen hastalarımız çoğu öyle diyor gerçekten.
80 yılın tecrübesiyle bu kadar iddialıyız diyorsunuz aslında.
İddialıyız, iddialıyız.
Peki Engin Bey, burada bu yapım aşamasından sonra rutin bakım onarımlar gerekiyor mu? Veya belirli bir damlalar, ilaçlar falan gerekiyor mu?
Şimdi hasta ilk ameliyatından sonra bir ay sonra ilk protezini kullanacaksa ameliyatın ödemin inmesi komple 5 ay 6 ay sürüyor.
Hı hı.
İlk bir ay sonrasında bizim protezi yapacağımız seviyede. O yüzden 3 ay 4 ay sonra mutlaka bir kontrol istiyoruz. Çünkü o ödem indikten sonra yapılan göz biraz daha, yapılan protez biraz daha ufak kalmış olabiliyor. 3 ay 4 ay sonra bir miktar daha inen ödem karşılığında protez büyütülüyor ve tekrardan öbür gözle aynı gerekli boyuta ulaşıyoruz. Ondan sonra yılda bir kontrolle, bir rutin olarak bir kontrolle, bir bakımla hastamızın daha konforlu bir şekilde bunu kullanmasını sağlıyoruz.
Rutin olarak
O yılda bir kontrolde de işte aşağı yukarı yarım saat süren bir kontroldür. Bütün cilası protezi tekrar yenilenir. Üzerinde varsa ufak tefek çapaklanmadan meydana gelen proteinler biriktiyse onlar temizlenir, cilası yenilenir. Tekrardan ilk aldığı günkü gibi
kullanmaya başlar.
protezi kullanmaya başlar. Protezin ömrü dünya standartında 6 ila 7 yıldır. 6 ila 7 yıl içerisinde yuvanın içinde de bazı böyle değişiklikler olabilir. O yüzden simetri kaymaları mümkündür.
Hı hı.
O yüzden 6-7 yıl arasında dünya standartında da protezi yenilemek uygundur diye düşünüyoruz.
Değişilmesi. Zaten burada her yıl rutin kontrole geldiği zaman sizler bunu daha öncesinden fark edip süreyi söylüyorsunuz ve tekrardan 6-7 yıl sonra mutlu son diyorsunuz hastalara.
Evet, evet. Bir de şöyle bir şey var. Hastaların bu takıp çıkarılabilen bir şeydir. Hani biz bunu ameliyat gibi bir operasyon gibi bir şeyle monte etmiyoruz. Bu takılabilir ve özel bir pompası vardır. O pompayla çıkar, çok rahat bir şekilde bir kontak lens çıkarma kolaylığında takıp çıkarabilirsiniz. Protez hafif bir çapaklanma yapabilir. O yüzden yine dünya standartında protezi ayda bir çıkarıp ılık suyla yıkayıp yuvanın içinde ılık suyla yıkadığınız takdirde Çok kolay bir şekilde, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Peki efendim, burada değerli hastalarımız bu protezi kullanırken lenslerden aklıma geldi. Lensler gibi havuza girerken, denize girerken, duşunu alırken gibi normal rutin işlemlerini yapabilirler mi?
Normal her türlü rutin hayattaki her türlü işlemler yapılabilir. Denize girilebilir, jimnastik yapılabilir. Bizim hani protezini yaptığımız futbolcu arkadaşlarımız var, sporcu arkadaşlarımız var, jimnastikçi arkadaşlarımız var. Amuda kalkıyorlar, taklalar atıyorlar. Yani gözünden kendi kendine çıkma şansı yok protezin.
Peki efendim, burada İstanbul'dasınız ve Hamidiye Caddesi'ndeki yerinizde hizmet vermektesiniz ve konuklarınızı da randevuyla burada ağırlıyorsunuz.
Doğru.
Peki sadece İstanbul ve civarı mı yararlanıyor bu hizmetten?
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de protez göz, ya bize okularist deniyor aslında. Biz doktor değiliz, biz okularistiz. Biz yani protez göz uzmanıyız Türkçe olarak. Ama Türkiye'de çok fazla protez göz uzmanı yok. Toplasanız bir elin parmağını bile bulmaz, 3-4 kişi varız. O yüzden tüm Türkiye'ye biz hizmet veriyoruz. Hastalarımızın yarısından fazlası da İstanbul dışındaki şehirlerden geliyor. Orada ameliyatlarını başarılı bir şekilde gerçekleştiriyorlar ve randevuleşiyoruz. Ameliyatlarından bir ay sonra da buraya davet ediyoruz. 3-4 gün içerisinde de buradan çok mutlu, gülerek, güzel bir şekilde çıkıyorlar ve bizim ailemizin bir parçası oluyorlar.
Ayrılıyorlar. Süpersiniz. Burada da bu güzel meslek nesiller boyu korunuyor sizler sayesinde.
Evet ve bu çok hakikaten mutlu edici bir meslek. Belki ben bundan daha mutlu edici bir meslek hayatta düşünemiyorum. Çünkü hani evlenmek çağı gelen kızlarımız, işte erkek kardeşlerimiz geliyor. Engin Bey diyorlar, ne olur şu gözümü yap, ben bir kız istemeye gideceğim, birisini beğendim ya da işte onun gibi şeyler ve ondan sonra hakikaten mutlu sonuna ulaşıyor.
Gibi gibi.
Çünkü çok güzel bir sonuç elde ediyorlar.
Süpersiniz. Mutluluğun adresi Ziya Aksu Protez Göz Merkezi diyoruz.
Aynen mutluluğun adresi. Hem bizim için hem hastalar için.
Peki efendim, burada herhangi bir yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı yok açıkçası. Yani 6 aylık hastada yapıyoruz. 90 yaşında hastada yapıyoruz. Herhangi bir yaş sınırı yok. Eğer ki doktorlarımız o hastaya operasyon kararını aldılarsa 6 aylık da olabilir, 3 yaşında da olabilir, 90 yaşında da olabilir. Herhangi bir yaş sınırı yok. Biz protez uygulamasını yapıyoruz herkese.
Burada uzman bir kadronuzun varlığını da biliyoruz. Tabii ben öncelikle size, sonra o muhteşem kadroya teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Burada tabii ki 1938'lerden 2018'e geçen süreçte teknolojiyle doğru orantılı keyifli bir büyüme ivmesi izlediniz.
Burada daha çok el emeğine dayanan bir keyif aslında bu ve el emeği göz nuru <laughs> tabiri caizse biz diliyoruz ki bu keyif ilerleyen nice yıllarda var olan kalitenizle birlikte bizlerle olsun ve soruyoruz, diyoruz ki hedefler neler?
Hedefler tabii kimsenin başına böyle bir şey gelmesin. İlk temennim o. Ama hani geliyorsa da Allah'tan gelmiş diyeceğiz ve hani biz de elimizden geldiği kadar hastalarımıza en mükemmel bir şekilde renk uyumuyla, hareket uyumuyla, rahatlık ve konfor uyumuyla dünyadaki bununla ilgili çıkan yeni malzemelerle, yeni gelişmeleri izleyerek de onlara en mükemmel hizmeti sunabilmek bizim hedefimiz. Ya buradan çıkarken hastamızın bir gülümsemesi bile bizim için zaten her şeye değer bir durum.
Süpersiniz. Burada süpersiniz. Burada gerçekten geçmişimiz geleceğimizdir diyorsunuz aslında bu güzel cümlelerle. 80 yıl dile kolay, 3 nesildir devam eden bir kaliteli hizmetin bizlerle şu anda 2018'de buluşması, bizler nice nesiller boyu bu keyfin Türkiye'mle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Çok sağ olun.